Peki bu kadar çok koşuşturan ve koşturmayı seven bir insan olarak o kadar saatini orada geçirirken sıkılmadın mı?
O kadar koştuktan sonra arada bir pause yapıp dinlenmek lazım değil mi?
O da orada.
Yani <laughs> arada bir yani hatta benim amacım 10 gün boyunca hiç uyanmadan uyumaktı.
<laughs>
Yani bütün böyle 37 yılın yorgunluğunu dedim orada atarım dedim. 10 gün boyunca dedim 240 saat kestiririm şöyle ama maalesef olmayınca olmuyor işte.
Yani bir dağa falan da çıkabilirdin orada rahat rahat bir...
Yok, ben suyun altını dünyada anne rahminden daha güvenli olarak gördüğüm bir yerdir. Anne rahminde ki bebeğe annenin yapacağı ters hareketler, ağır, yanlış hareketler zarar verebilir.
Ne diyorsun?
Ama suyun altında size zarar verebilecek hiçbir şey yoktur. Çünkü suyun altı dünyanın en güvenli yeridir. Uymanız gereken kurallar çok basittir, sistematiktir. Nefes al ver.
Hı.
Standartları, sana hiçbir şey olma ihtimali yok.
Sen birçok insan da izliyordu değil mi orada? Ne yapıyordun onlarla?
Sabah Hanım, şaka yapmıyorum, ben bazen gözyaşlarımı tutamadım. Gecenin saat 4'ünde 100 kişinin Beylikdüzü Migros Alışveriş Merkezi'nin bahçesinde ne işi var?
Suyun altında gözyaşlarını tutamadın.
Şaka değil ya, insanlar sürekli el sallıyor. Kafamı kaldırıyorum. Alışveriş merkezi kapatılmış. Herkes dışarı çıkartılmış. İnsanlar E5'in üzerine araçlarını çekmişler. Demir parmaklıklara yığılmışlar. Sadece benim ayaklarımı görüyorlar. Yatıyorum yatağın üstünde. Ayaklarımı görüyorlar ve bekliyorlar orada. Niye? Sadece ben kalkayım görsünler diye. İşte orada çocuklara sesleniyorlarmış. İşte kaldırın bir el sallasın bize tekrar yatar.
El falan sallıyor muydun?
Tabii. Sürekli onlarla beraberdik. Hatta
Ne işiniz var burada? Ne bakıyorsun falan vardır ya, ne bakıyorsun?
bana bazen şey yapanlar oldu böyle. Sen diyorlar manyak mısın? Tamam diyorum, ben manyağım. Sen ne işin var burada? Tamam, ben manyak olabilirim buradayım ama senin ne işin var burada?
<laughs> Ay gerçekten.
Yani şakası bir tarafa.
<laughs> Bir şey ben böyle gidiyorum gidiyorum çünkü çok sormak istediğim şey var sana. Hamburgeri nasıl yedin? Hamburger yedin değil mi?
Hayır, hamburger yemedim, köfte yedim. Suyun altında ekmek ürünlerini tüketmiyoruz çünkü suda çok çabuk çözülüp çok bozulabilir.
Pardon. <laughs> Ha.
Ama her türlü et ürünü. Yani şöyle söyleyeyim, sabah kahvaltısını beyaz peynirle başlıyordum. Arkasından kaşar yiyorduk. Daha sonra sosis, köfte, sucuk.
Bir kibrit kutusu kadar beyaz peynir. <laughs>
Yok, asla öyle şeyler yok. Normal yani doyabildiğim kadar. Öyle limitimiz yoktu.
Canım mesela bir şey çekti o sırada. Yok tabii. Nereden olacak? O nasıl bir...
Mesela ne çekti?
Onu nasıl ağzına atıyorsun? Ağzına su girmiyor. Ne oldu? Anlatsana bize.
<laughs> Hadi anlatalım bakalım. Şimdi örnek veriyorum. Ne yiyoruz? Ne yiyelim mesela?
Şunu köfte.
Köfte yiyoruz. Şöyle düzeltelim değil mi onu?
Ver ben göstereyim sen konuşurken. Köfte yiyorsun.
Köfte, tercih ettiğim köfte türü bizim Tekirdağ köftesi olarak tanımladığımız parmak şeklinde olan.
Çünkü köfteyi ağzınıza getirdiğinizde ağzınızı minimum oranda açmanız gerekiyor ki ağzınıza sıfır su girsin. Bundan sonra dışarı doğru hava vermeniz gerekiyor. Ağzınızdan hava verirken köfteyi ağzınıza doğru itmeye başlıyorsunuz. Dışarıya çıkan hava içeri su girişine engel oluyor. Sizin dışarıdan uyguladığınız basınçla da köfte ağzınızdan içeri doğru girmeye başlıyor. Köfteyi ağzınıza aldıktan sonra çiğnemeye başlıyorsunuz. Çiğnerken bir süre sonra nefesiniz bitiyor. Regülatörün ikinci kademesinden hava alıp tekrar çiğnemeye devam edip ikinci köfteye.
Geçiyorsunuz. O köftenin tadına varabiliyor musunuz?
Evet. Kesinlikle muhteşem oluyor.
Şaka diyorsun ya.
Hayır.
Aa.
Denemeden bilemezsiniz. Ben hep şey derim, dalanla dalmayan bir olur mu?
Benim böyle bir şey denemem var ya.
Bakın, dünya üzerinde hiçbir zaman için dalanla dalmayan bir olmaz.
<laughs> Mümkün değil. Ha.
Dalan insanın
Bunu gösterdi ki ben kaçırdım o sırada.
<laughs>
Böyle tutuyorum ama.
su altı dünyasına muazzam bir yatkınlığı başlar. Oradaki korkular, oradaki dürtülerini bir anda yitirmeye başlar. Ve oraya bir sevda başlar.
Peki tuvaletin gelmedi mi?
Geldi.
Büyük tuvaleti.
Geldi.
Ne yaptı?
Siz hiç Süpermen'i tuvalette gördünüz mü?
<laughs> Görmek için <laughs> 135 saat Cem. Cem diyorum sana, kusura bakma.
Rica ederim. <laughs> Hayır, bana çünkü çocukluğumda ben Süpermen filmlerine hayrandım.
<laughs>
Hiç tuvalete gittiğini görmedim.
Ha.
O kadar Rocky Rambo filmi seyrettik.
Ha.
Onlar da gitmiyordu. Demek ki dedim süper kahramanlar gitmiyor. Ya ben de bir süper kahraman olarak 135 saat suyun altında kalabiliyorsa bir insan mutlaka bir süper kahramanlığı vardır.
Sen süper kahraman.
Kalabilir misiniz?
Benim süper kahramanlığım başka alanda. <laughs>
Tamam, benimkisi su altında olduğu için <laughs> gerek yok.
Ne diye ben burada şu stüdyoda süper kahramanım.
Tamam. Ben de suyun altını kahraman olarak doğayı ve çevreyi kirletmemeye özen gösterdim.
Gerçekten çok ciddi soruyorum. Ya tuttun mu kendini?
Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 135 saat içerisinde iki defa tuvalet ihtiyacı hissettim. İki defa tuvalet ihtiyacında özel zaten kullandığımız ekipmanlar, aparatlar vardı. Aparatlar sayesinde çok rahat gerçekleştirdim.
Ha. Oradan sana kulaklıktan falan ne diyorlardı?
Normalde bazı zamanlar işte 2.30 ile 14.30'da 15.30 arasında halkla konuşma olarak açmıştık.
Ay bak, aklın yolu bir izleyicimiz de sormuş tuvaleti nasıl yapıyordu diye.
İnsanların en çok merak ettiği şey bir, ne yiyeceksin, ne içeceksin? İki, tuvalet ihtiyacını nasıl karşılayacaksın? Ya bunlar özel sorular arkadaşlar. Bırakın içimizde saklı kalsın.
Sen kalk, bütün insanların ortasında otur, 135 saat suyun altında kal, bir de gizli, hiçbir şey gizli kalamaz kardeşim. Ben sana...
Ben zaten gizli kalmasın diye 4 tane kamera koydum. İngiltere'de, Londra'da ve Hong Kong'da olmak üzere 2 tane server kiralayıp bütün dünyaya 24 saat yayın yaptım. Canlı yayın yaptım. Live. İsteyen herkes o anda seyredebilirdi. Her türlü yani 24 saatim suyun altında 24 saatim sürekli canlı olarak yayınlandı. Yani şu an Amerika'dan ya da Almanya'dan konuştuğumuz herkes orada geçen bütün tantanayı, şamatayı çok rahat takip etmişler.
Yani gizli saklı bir şeyimiz yoktu. Bizim her şeyimiz şeffaftı. Kameraların önünde gerçekleşti.
Tamam, onu biliyoruz Cem, ben onu sormuyorum. Yani ben bu hani bunun nasıl bir ruh hali olduğunu kendi içimde çözmek istiyorum. Aslında bana ne? Ama yani ben de bunları merak ediyorum.
Yok, siz tabii ki çok haklısınız aslında yani. Neden insan böyle bir şey yapar?
Hı.
Sorusu aslında bu. Neden bir insan böyle bir şey yapmak?
Yani Guinness'e girdin, girdin. Hadi Amerika'daki adamı da egale ettin. Ne oldu? Bir de üstüne yani para aldın ama daha fazla para harcadın değil mi? Para da yok.
Soruyu kısaltıyorum ben. Neden böyle bir şey yapma ihtiyacını hissettin?
Heh. Öldükten sonra hatırlamak için.
Şöyle söyleyeyim. Hayır. Öyle bir şey yok zaten. Guinness bir kere kimseye hiçbir şekilde ödül mükafat falan vermiyor. Onu da bir söyleyeyim.
Onu biliyoruz.
Yok. Halkın çoğu şey diyor. 500 bin dolar bankaya yatmış. Sudan çıkınca 500 bin dolar daha yatacakmış bankaya gibi diyor.
Hepimiz yatalım izleyiciler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Böyle bir şey varsa.
Guinness'te 8 katlı apartman boyunda rekor var. Dünya Bankası'nda daha zengin olması gerekiyor. Böyle bir şey yok. Buradaki amacımız öncelikle ben bir sualtı spor kulübünün başkanıyım. Ve yaşadığım ülkenin altı tarafı benim için denizlerle çevrili. Altı tarafı denizlerle çevrili bir ülkede hani su altını dalan çıkan insanları boş verin. Yüzen insan sayısı bile çok kısıtlı. Bir elin parmakları kadar bence. Almanya'daki sadece kuzeyde bir kıyısı mevcut ülkenin dalıcı sayısı bizim ülkeden daha fazla. Yani insanlar su altına yatkın. Yüzme anaokullarında başlıyor, 6 yaşında başlıyor. Bizde anne baba eğer geçmişte bir haber okudularsa çocuk boğuluyor diye çocuğunu suya sokmadan gel diyor boğulursun, çekil kenara diyor. İnsanlara suyu sevdirmenin, su altını sevdirmenin, bu sayede de denizleri korumanın tek bir yolu vardı. Onlara su altının aslında çok rahat bir ortam olduğu, çok relax bir ortam olduğu. İnsan isterse yemeğini de yer, köftesini de içer, meditasyon da yapar, uyur da her şeyini yapabileceği bir yer.
Köfteni de yiyorsun. Tuvaletini de yiyorsun. <laughs>
Hani insanlar şu an ne yapıyor? Ay'a gidiyorlar değil mi? Mars'ta bir koloni kuralım, orada yaşayalım. Ayda. Gerek yok. Her yer denizlerle kaplı. Atlantis'ten gelen adam ben değilim ama Atlantis'e gitmeye talip olan ilk adam benim. Suyun altında yaşam olabilir. Bundan daha güzel ya da daha güvenli bir ortamda olamaz. İnsanlar da bunu en güzel ispat etmenin yolu bir akvaryum içerisinde yaşamaktı.
Bunu